Olay nedir çocuklar?
Komiserim iki silahlı soyguncu var içeride. Ellerinde rehineler var.
Ver şunu bana. İçeridekiler! Etrafınız sarıldı. Hiçbir yere kaçamazsınız. Rehineleri bırakın, teslim olun.
Duyarsınız değil mi? Size söylerler, hiçbir yere kaçamazmışsınız. Polisin her bir tarafları sarmışlar.
Ya ne olur teslim olun soyguncu abi. Bizi de bırakın. Söz şikayetçi olmayacağız sizden.
Yok bir de şikayetçi olsaydın.
Ne yapacağız abi?
Kolay lokma olmadığımızı göstermemiz lazım. Pazarlık yapacağız. Kalkın bakayım siz. Yürü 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 yürü. Rehinelerimiz var. Hiçbir şey yapamazsınız bize. Bırakın gidelim.
De komiserim bırakın gitsinler bu manyaklar. Öldürecekler bizi.
Yahu bunlar bizim şoför Osman'ın karısıyla kızı değil mi?
Evet komiserim onlar.
Komiserim hamileyim ben. Hem de ikiz bebeğim olacak. Söyleyin bıraksınlar bizi.
Merak etmeyin Safiye Hanım. Hiç kimsenin burnu kanamadan bu işi halledeceğiz.
Sevgili seyirciler, Kavacık Gül Caddesi'ndeki bir kuyumcuda silahlı soygun yapılmakta şu an. Polis etrafı çevirmiş durumda. Fakat soyguncuların elinde rehineler var.
Ay anne. Kameralar geldi, televizyona çıkacağız. Hay Allah ya, bilseydim bir saçım başımı yaptırırdım en azından ya.
Kızım bırak saçı başı, sen şarkı söyle hadi.
Ne şarkısı be anne?
Kızım sen meşhur olmak istemez miydin?
He isterdim.
Söyle bak, bütün medya burada, herkese gülümse, başla şarkı söylemeye. Akşam 70 milyon seni seyredecek kız. Söyle hadi.
Doğru söylüyorsun. Duy sesimi duy her gece gör rüyanda.
Ne oluyor ya?
Ayrılım sana ders olsun.
Sevgili seyirciler, ilginç şeyler yaşanıyor şu an burada.
Önce aldat sonra seviyorum de.
Rehinelerden biri şarkı söylemeye başladı.
Yok olmaz bensizlik kapak olsun.
Kes şunu be! Cıvıtmayın lan!
Sen ne bağırırsın be? Belki şöhret olacak. Benim kızım çok güzel sesi vardır.
Şöhret olacak ama ölü bir şöhret olacak. Delirtmeyin lan adamı, sıkarım şimdi ha! Buraya hemen bir helikopter istiyoruz. Helikopter gelmediği takdirde her bir saatte bir rehineyi öldürürüz. Şakamız yok, haberiniz olsun. Yürü lan! Yürü!
Söyle hadi.
Doğru söylüyorsun. Duy sesimi duy her gece rüyanda.
Ah! Dilek! Safiye! Aa!
Ayrılım sana ders
Aa, Osman Bey, ne işleri var Safiye Hanımların televizyonda?
önce aldat sonra yok olmaz bensizlik kapak olsun.
Bunlar sık sık çıkarlar. Aç sesini, aç sesini! Aç!
Kes şunu be!
Sevgili seyirciler, Kavacık Gül Caddesi'ndeki bir kuyumcuda silahlı soygun yapılmakta şu an. Polis etrafı çevirmiş durumda.
Sıkarım şimdi bir yerlerinize ha!
Fakat soyguncuların elinde rehineler var.
Dilek, Safiye! Koca Yusuf gel lan Yusuf. Ben giderim kardeşler, ben giderim. Osman Aga dur, ben de geliyorum, dur bekle. Ben de geliyorum aga. Ben de geliyorum, dur.
Murat oğlum, ben hiçbir şey anlamadım bu işten.
Yürü lan! Yürü!
Komiserim, komiserim nerede? Dilek nerede? Safiye, abi, karım hamile bilirsin. İçeride ikizlerim de içeride, tamam mı?
Ya Osman sakin ol. Karınla kızını kurtaracağız, merak etme.
Bilirsin Safiye hamiledir. Karnında pehlivanlarım var ha, ona göre. Ha tamam mı? Hadi.
Ya Osman tamam ya, sakin ol biraz. Allah Allah.
Komiserim izin ver de dalalım şunlara, gözünü seveyim ya.
Komiserim bırak da içeri girip hepsini dövelim, çıkaralım içeriden ya.
Arkadaşlar akıllı olun, adamlar silahlı.
Ya demirden korksak trene binmeyelim.
Arkadaşlar sakin olun ya. Sakin olun, sinirlenmeyin. Karınla kızını kurtaracağız, merak etme. Yalnız sizden ricam şöyle biraz geride durun, polis arkadaşlar rahat çalışsınlar. Çekilin şöyle biraz geriye.
Evet.
Ama bilirsin değil mi Safiye gebedir ha. İki tane pehlivan var karnında. Ha. Dilek de içeride, Safiye de içeride. Ha.
Tamam tamam, sakin ol.
Tamam sakin ol. Sakin böyle dur.
Safiye, Safiye buradayım ben Osman geldim. Dilek seni de kurtaracağım, tamam mı?
Anne babam gelmiş.
Ay Osman'ım gelmiş de şimdi kurtarır o bizi.
Ulan soyguncular sizinki bu ellerimle boğarım abi. Boğarım, boğarım.
Ya Osman ver şu megafonu, adamları iyice sinirlendireceksin.
Bir kere daha söyleyeceğim ondan sonra. Safiye gebedir ha, hamiledir, pehlivanlarıma hamiledir. Eğer onların başına bir şey gelirse sizin ikinizi de öldürürüm, boğarım ha. Anladınız mı? Öldürürüm sizi ha.
Ya Osman dur, saçmalama ya. Geri dur, adamlar işlerini yapsınlar. Allah Allah.
Anne ne oldu?
Ay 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 galiba doğuruyorum Dilek.
Ne? Doğuruyor musun?
Allah'ım bir bu eksikti ha.
Anneciğim hani doğum 10 gün vardı ya.
Ay ay ne bileyim ben be kızım. Ay heyecandan erken gelir bebeler.
Abi ne yapacağız şimdi? Ne bileyim ben ya. Hay şansıma tüküreyim.
Annem burada doğurursa ölür, onu hastaneye kaldırmamız lazım.
Olmaz.
Niye olmaz?
Allah Allah. Nereye gitti bizimkiler ya?
Ay ne olur izin verin gideyim ben hastaneye. Buralarda mı doğuracağım?
Yavaş yavaş yaklaştık ağalarım ağalarım, içeride gördüm oy oy. Ben açmadan çıkmayın.
Ya annem doğurmak için çok yaşlı. Burada doğurursa ölür. Ölürse de sizin başınız yanar.
Allah kahretsin. Çık dışarı çık.
Ben açmadan sakın çıkmayın.
Ne yapıyorsun lan burada?
Ne yapayım, temizlik yapıyorum, uçmuyorum herhalde.
Git başka yerde yap temizliğini.
Tamam ağam, başka yerde yaparım temizliği bir.
Komiserim, annem içeride doğuruyor. Çabuk bir ambulans çağırın lütfen.
Hadi çabuk olun, ambulans çağırın.
Ay ölüyorum. Ay çıkarın içinden.
Bırak buraya. Ne yapıyorsun?
Aa, Sinan, pardon Sinan yani. Safiye, Koca Yusuf, Kemal İço, Sinan, Safiye, Kemal İço. Çocuklarım, iyisiniz inşallah ha? Ha, iyi misiniz? Ha?
Osman doğururum.
Sakın doğurma Safiye, Bülent sık, ben seni yetiştireceğim şimdi hastaneye. Ben seni ambulansa yetiştireceğim. Hadi eyvallah kardeşlik, hadi eyvallah.